O sesimin şeyi değişti. Uhu. Tek kelime bile söyleyemiyorum. Son söylediği sözler de etkiledi açıkçası. Herkese merhaba, Adam G F, hoş geldiniz. Tekrar yeni bir reaksiyon videosuyla karşınızdayım. Bugün çok özel bir kadın ses dinleyeceğiz. Kimi dinliyoruz? Azerbaycan'dan Elnare Abdullayeva. Kendisi için bir şey söylememe gerek yok çünkü kesinlikle ve kesinlikle ismi yeterli. Bir daha öncesinde de bir parçasını dinlemiştim. Hatta arkadaşlarıma da izletmiştim ki burada Serdar Ortaç'ın da çok hayran olduğu seslerden bir tanesi. Beni en çok hayran bıraktıran, yani kendisine hayran olmamın sebeplerinden bir tanesi kesinlikle ve kesinlikle doğallığı. Sosyal medyasından da takip ettiğinizde gerçekten halkın içinden gelen bir ses olduğunu ve herhangi bir şeye ihtiyaç duymadığını, yani makyajmış, kıyafetmiş, işte şovlarmış ya da sahne ışıklarıymış, bunlara gerek duymayan, sadece sahneye çıkıp mikrofonla sesini insanlara dinlettiğinde dinleyenleri hayran bıraktıran bir kişi Elnare Abdullayeva. Şimdi dinleyeceğimiz şarkı da Dağlar ile Taşlar ile Yunus Emre Duası. Çok özel ve duygusal anlar yaşayacağımıza inandığım bir parça. Uzun zamandır da bunu dinleyip reaksiyon videosu çekmek istiyordum. Ama başlamadan önce videomu beğenirseniz, kanalımı büyütmek için takip ederseniz aşağıdaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıkladığınızda hem kanalıma destek olmuş olacaksınız hem de yeni videolardan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Ve videonun sonundaki oynatma listelerinde vloglarımı izlerseniz kanalımın gelir kazanmasına da yardımcı olacaksınız. Bu kısa hatırlatmayı yaptıktan sonra özel anlar yaşamaya hazırsak hemen başlayalım. üç, iki, bir, üç, iki, bir, başla.
Dağlar ile, taşlar ile, dağlar ile, taşlar ile çağırıram Mevlam seni. Seherlerde kuşlar ile çağırıram Mevlam seni.
Yani.
Deryalarda mahu ile, sehralarda yahu ile, avdan olup yahu ile çağırıram Mevlam seni. Gözünde İsa ile, Tur dağında ilahim söyle, elindeki yasa ile çağırıram Mevlam seni. Ey derya dertli Eyüp ile, gözü yaşlı gözü yaşlı Yakup ile, o Muhammed mehbub ile, o Muhammed mehbub ile çağırıram Mevlam seni. Şükrettiğim Allah ile, dilde kulpu Allah ile, daima zikrillah ile çağırıram Mevlam səni. Yunus oxur dillər ilə, o şeyda bülbüllər ilə, Haqqı sevən qullar ilə, Haqqı sevən qullar ilə çağırıram Mevlam səni. Çağırıram Mevlam səni. Aman. Allah dünyamızı dinc eləsin, əmin-amanlıq eləsin. Nə gözəllik var Allah bu millətimizə, dövlətimizə nəsib eləsin. Çox sağ olun.
Uhu, şu an var ya. Yani tek kelime bile söyleyemiyorum. Acayip son söylediği sözler de etkiledi açıkçası. Amin diyelim. Oh. Yani şimdi buna nasıl tepki verilir bilemedim gerçekten. Konuşamıyorum. Dinleyenleri gördünüz. Herkes hayran bir şekilde ve bazı insanlar ağlıyorlar gerçekten. Böyle değişik bir hale soktu insanları ve ben bu kadar da etkileneceğimi tahmin etmemiştim. Gerçekten çok etkilendim. Bazı yerlerde gözlerini kapattığında insan farklı yere gidiyor. Müzik böyle bir şey. Sözler de gerçekten, hani her zaman söylüyorum, bazen söz anlamaya gerek yok. O duyguyu size karşı taraf veriyor diyorum ama sözleri de anlayarak ve o duyguyu da çok iyi aldığınızda gerçekten kalpten kalbe bir duygu geçişi oluyor ve Elnare Hanım'ın da anlatmak istediği, söylediği, yani neyi ifade ediyorsa, neyi söylemek, neyi anlatmak istiyorsa karşı tarafa çok etkili bir şekilde geçiyor. Sahnedeki performansını kesinlikle, sesine hiçbir şey söyleyemeyiz. O doğallığı, samimiyeti, içtenliği şarkıya başladığı anda direkt karşı tarafta kim dinliyorsa herkese etki. Eminim burada yabancı birileri olsa kesinlikle ve kesinlikle Türkçe anlamasa bile o sesimin şeyi değişti.
Hiçbir şekilde Türkçe anlamayan birisi bile olsa buradan etkilenir. Yani etkilenmeyen, buradan etkilenmeyen bence taş olur. Öyle söyleyeyim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Bir daha dinlersem <laughs> hüngür hüngür ağlayabilirim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani Elnare Hanım için sesiyle alakalı bir şey söylemenin çok bence gereksiz olduğunu düşünenlerden birisiyim. Sadece onu gideceksin, sahnesinde dinleyeceksin, o kadar. Ve o duyguyu alıp ya ağlayacaksın ya sevineceksin. Bu kadar net. Başka hiçbir şeye gerek yok. Yani daha ne söyleyeyim? Gerçekten çok beğendim. Hayran olmamın sebeplerinden bir tanesi belki de bu. Kendisine hayran bıraktırıyor ve dünyada gerçekten dünya starı olabilecek, dünyayı etkileyebilecek seslerden bir tanesi. Ve farklı kişilerle de bir araya gelmesini çok isterdim. Daha böyle global insan, daha böyle dünyaya kendi sanatımızı, kendi parçalarımızı, kendi müziğimizi, kendi dilimizi tanıtabileceğimiz, etkileyebileceğimiz insanlardan bir tanesi olarak düşünüyorum. Gerçekten müthiş. Başka bir şey söyleyemiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız gerçekten sevinirim. Daha da fazla bir şey konuşamayacağım. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Anca ben kendime gelirim. Hadi hoşça kalın. Bay bay.